Ve işte ilk düdük geldi. Maç başladı. Sol kanattan bir taç daha, bu kez Regattin kendini gösterdi. Aldı Regattin çizgide. Regattin Ampem'e doğru. Ampem kafa, ikinci pozisyon. Bruno, kaleci Bates. Top dışarıda. Savunmada bir anlık duraksama. Taç hemen kullanıldı ve büyük tehlike. Atalay. Babacan. Bu arada kırmızı kartını çıkardı. Karşılaşmanın hakemi atılıyor Atalay. on kişi Ümraniyespor. İşte Atalay'ın rakibine yaptığı bu müdahale Robin Yalçın'ın yüzüne geldi. on kişi kalıyor Ümraniyespor. Ümraniyespor gelecek. Serkan taşıyor topu. Serkan Emrecan'a. Emrecan aldı. Döndü. Çalım. Emrecan güzel hareketler. Karşı karşıya gol! Harika bir gol. Harika! Müthiş slalom. Gitti attı golü. on kişilik Ümraniyespor bir sıfırı buluyor lider karşısında. İşte burada. Aldı. İki oyuncudan kurtuldu. Devamında Claro'dan da kurtuldu. Sağ ayağıyla böyle bitirdi. Robin Yalçın pası verirken yerde faul var. Serbest vuruş. Caner'den orta Ahmet'e doğru. Gol geldi. Gol geldi. Top ağlarda Caner en iyi yaptığı işlerden biri. Duran topları etkili kullanmak. Gönderdi. Ahmet hamle yaptı. Top doğrudan ağlara gitti. Samusais. Samusais. Freddy dokundu. Ahmet yerden Murat'ın önüne, tehlikeli top içeriye. Samusais attı golü. Öne geçti Eyüpspor. altmış dokuzuncu dakika. iki bir buluyor Eyüpspor. Güzel bir hücum. Sağ kanattan gelişen hücum. Tek vuruş. iki bir skor. doksan artı dört. Ahmet çok klas döndü. Kaleye baktı. Yerden kaleciden hata, top ağlarda. Ahmet Kutucu golle dönüyor. Sakatlıklarla boğuştu. Geri döndü. Golünü attı Ahmet. Kaleci Übeyt'ten de hata. Sonunda üçüncü golü buluyor Eyüpspor. Eyüpspor'un Süper Lig yürüyüşü devam ediyor. Kazanıyor Eyüpspor. Zirvede tek başına.